Merhabalar. Kia markasının binek araç sınıfında yer alan 12 modelinin versiyon bazlı 2024 Eylül ve Ekim karşılaştırmalı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Yeni Picanto. Fiil. 1.0 litre, DPI, 63 beygir gücü, benzin, 5 ileri AMT. Eylül fiyatı 1 milyon 10 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 10 bin TL. Cool. 1.2 litre, DPI, 79 beygir gücü, benzin, 5 ileri AMT. Eylül fiyatı 1 milyon 75 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 80 bin TL. Ceed Hatchback. Elegance. 1.5 litre, TGDI, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1 milyon 500 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 450 bin TL. Elegance Plus. 1.5 litre, TGDI, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1 milyon 570 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 550 bin TL. Ceed Station Wagon. Prestige Plus. 1.5 litre, TGDI MHEV, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1 milyon 730 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 730 bin TL. Cerato. Elegance. 1.6 litre, DPI, 128 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Eylül fiyatı 1 milyon 315 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 315 bin TL. XCeed. Cool Plus. 1.5 litre, TGDI, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1 milyon 590 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 500 bin TL. Elegance Plus. 1.5 litre, TGDI, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1 milyon 790 bin TL. Ekim fiyatı 1 milyon 590 bin TL. Stonic.
Cool Plus 1.0 litre, TGDI, 100 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1.270.000 TL. Ekim fiyatı 1.270.000 TL. Business Plus 1.0 litre, TGDI, 100 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1.340.000 TL. Ekim fiyatı 1.340.000 TL. Elegance 1.0 litre, TGDI, 100 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1.315.000 TL. Ekim fiyatı 1.315.000 TL. Elegance Plus 1.0 litre, TGDI, 100 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1.390.000 TL. Ekim fiyatı 1.390.000 TL. Prestige Plus 1.0 litre, TGDI, 100 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. Eylül fiyatı 1.445.000 TL. Ekim fiyatı 1.445.000 TL. Sportage Live Plus 1.6 litre, TGDI Mild Hybrid, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. 4x4. Eylül fiyatı 1.885.000 TL. Ekim fiyatı 1.910.000 TL. Cool Plus 1.6 litre, TGDI Mild Hybrid, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. 4x4. Eylül fiyatı 1.995.000 TL. Ekim fiyatı 2.020.000 TL. Elegance Comfort Plus 1.6 litre, TGDI Mild Hybrid, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. 4x4. Eylül fiyatı 2.175.000 TL. Ekim fiyatı 2.200.000 TL. Prestige Plus 1.6 litre, TGDI Mild Hybrid, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. 4x4. Eylül fiyatı 2.435.000 TL. Ekim fiyatı 2.460.000 TL. Anniversary Edition Plus 1.6 litre, TGDI Mild Hybrid, 160 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DCT. 4x4. Eylül fiyatı 2.505.000 TL. Ekim fiyatı 2.530.000 TL.
Sportage Hybrid. Prestige Smart. 1.6 litre, TGDI HEV, 265 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik, 4x4. Eylül fiyatı 2.780.000 TL. Ekim fiyatı 2.780.000 TL. Prestige Smart Plus. 1.6 litre, TGDI HEV, 265 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik, 4x4. Eylül fiyatı 2.750.000 TL. Ekim fiyatı 2.750.000 TL. Yeni Sorento. Prestige Smart. 1.6 litre, TGDI HEV, 215 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik, 4x4, 5 koltuk. Eylül fiyatı 3.995.000 TL. Ekim fiyatı 4.030.000 TL. Prestige Smart. 1.6 litre, TGDI HEV, 215 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik, 4x4, 7 koltuk. Eylül fiyatı 4.095.000 TL. Ekim fiyatı 4.130.000 TL. ev6. GT Line Long Range. Elektrikli, 239 kW, 325 beygir gücü, otomatik, 4x4. Eylül fiyatı 3.600.000 TL. Ekim fiyatı 3.600.000 TL. GT Long Range. Elektrikli, 430 kW, 585 beygir gücü, otomatik, 4x4. Eylül fiyatı 3.970.000 TL. Ekim fiyatı 3.970.000 TL. Yeni ev6. Elegance Standard Range. Elektrikli, 125 kW, 170 beygir gücü, otomatik. Ekim fiyatı 1.920.000 TL. ev9. Prestige. Elektrikli, 149 kW, 203 beygir gücü, otomatik, 4x4, 7 koltuk. Eylül fiyatı 4.260.000 TL. Ekim fiyatı 4.345.000 TL. GT Line. Elektrikli, 283 kW, 384 beygir gücü, otomatik, 4x4, 6 koltuk. Eylül fiyatı 5.230.000 TL. Ekim fiyatı 5.335.000 TL. GT Line. Elektrikli, 283 kW, 384 beygir gücü, otomatik, 4x4, 7 koltuk. Eylül fiyatı 5.230.000 TL. Ekim fiyatı 5.335.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.